Şuna bak ya değişik hareket yaptı. Aa! Gıdı gıdı. Seni gıdı. Niye öyle değişik hareketler yapıyorsun? <laughs> Hey anne.
Ne yapıyor balıklar?
Değiş... Ay. Gıdı gıdı. Çok yukarıdasın yeter. Niye yukarıdasın bakayım sen? Gıdı gıdı. Gıdı gıdı. Ay ay. <laughs> Ona bak ya yanıma geldi. Hayır galiba galiba yanıma Büyümüş ya bu büyümüş büyümüş.
Çok büyümüş değil mi?
Evet çok yüzünce büyümüş.
Evet.
Hmm. Aa! Şurada çok büyümüş.
Casus nerede?
Hı?
Casus. Evet.
Hareketler mi yapacak ya? Aa! Kuyruğunu tuttu. <laughs> Anne kuyruğunu tuttu ya turuncu beni. Karnı ağrıyordur baba anne.
Karnı mı ağrıyordur? Evet olabilir.
Hı hı.
Belki karnı ağrıyor olabilir birazcık.
Şimdi çok yediğinde karnı ağrıyabilirdi.
Çok yem yediği için mi ağrıyor olabilir? Evet olabilir. Fazla yemiş sanırım.
Sen doktor ama.
Hı hı.
Patini seni Pati senin doktoruna mı gitmişti?
Evet kızım.
Birazcık duruyor mu?
Hı hı.
Orada.
Pati de orada iyileşiyor.
Orada.
Şimdi o benekliği doktora getireceğiz tamam mı?
Şimdi mi?
Hı hı.
İkimiz mi yani?
Evet. Biraz sonra getireceğiz kızım.
Ben bakayım diye mi?
Evet aşkım.
Getiriyorsun. Baba. Yani Pati'nin doktoruna mı? Niye ki?
Çünkü o hayvan doktoru.